3 kilometre yazıyor ama 2 kilometre.
Evet dostlar. Geldik. 2 kilometreden az kaldı diyor. Bakacağız. 2 kilometre mi 3 kilometre mi? Ora mı doğru söylüyor sen mi doğru söylüyorsun?
Ben doğru söylüyorum.
Bura ne hacı? Ha.
Burası Tarım Kredi Kooperatifi.
Senin yem aldığın dükkan bura.
Aynen.
Gayrı ipi yem alma bahara kadar. Bahar ne çıkar?
Yok almam abi Allah razı olsun.
Kaç ay yem almayacaksın?
7 7 ay almam. 7 8 ay almam. Bu yıl hiç almam.
Bu yıl alman değil mi?
Yok almam abi.
Seneye de Allah kerim.
Allah razı olsun ya.
Allah hepimizden razı olsun kardeşim. Biz kimiz ki? Biz bir vesileyiz. Aslında şöyle gözüküyor. Kendi malımızı veriyormuş gibi gözüküyor ama kullandığımız hiçbir şey bizim değil. Taşıdığımız can bile bizim değil. Allah'ın olan malını biz o istedi diye veriyoruz yani. Bize o kalbi veren de o. Bu yola sürükleyen de o. Her şey onun yani. Biz sadece bu dünyada emanetçiyiz. Aynı canımız nasıl emanetse malımız da aynı yani. Değişen hiçbir şey yok.
Haklısın abi doğru söylüyorsun.
Bin gecede çalıştığım bir gecede gider. Hayat böyle. Karı yok Allah'tan.
Kar yok. Ee, geçen hafta burada e, 20-25 santim kar vardı. Ya, üstüne üstüne yağmur yağdı.
Maşallah.
Yağmurdan sonra eridi kar.
Yağmur eritti.
Ya aynen yağmur yağdı.
Ama karşılarda güzel kar var.
Buradan ara evet. Buradan arabayla çıkamadık. Motor geldi.
Çıkmaz ya.
Motorlar motor arabayla çekti.
O kadar karda motor bile zor çıkar. Köy güzel ama.
Aynen. Alo. Anne geldi. Geldi.
Geldik ana geldik. Senin oğlan geldi de bizim ana da evlatlar gelecek mi diye bekleyecek.
Bekleyecek 4 saat. Dün, dün çok yoruldum abi ya. Otobüs. Ben sanıyordum ki akşama oradaydım. 7-8 gibi saat 11 11 buçuk anca indim.
Yolculuk öyle. Biz de çıkıyoruz evden. İki saate geliriz diyoruz. Akşam oluyor. Hani görüyorsun yolda durduruyorlar abi çay içek yemek yiyek. Hani onların birine takılsak var ya evin yolunu hayatta bulamak.
Aynen abi. Bir tane arabanın biri kesti önümüzü hatta Brot'ta.
Evet.
Zile yolunda.
Allah razı olsun gel yemek yek. Çay içelim, kalalım, oturalım. Hani diyorlar ama e, ne yazık ki e, zamanımız yok yani. Zamandan yarışıyor gibiyiz aslında. Çünkü hepimizin bir hayatı var. Başına durmamız gereken işler var. Allah herkesten razı olsun. Düşünüyor, sahip seviyor. Bunlar çok önemli hayatta. Mesela ben bu arabayla hangi arabayla olursa olsun bir yere gittiğim zaman muhakkak bir- bir şehirde bir tanıyan oluyor yani. Allah göstermez insanın başına bir iş gelse yardım edecek insanlarımız çok yani.
Aynen bin türlü insan, bin türlü hal geliyor insanın başına.
Rabbim seni bu saatten sonra, bugünden sonra hep güzel kullarıyla karşılaştırmayı nasip etsin.
Amin abi.
Çok azimli, çok başarılı
Evet.
kişisin yani. Kişiliğe sahipsin. Hayatta her zaman kazanmak değil, sen kaybettiğin halde kazanmaya çalışanlardansın. Aslında senin kaybettiğin hiçbir şey yoktu.
Hı hı.
Sen kazanıyordun. İnsanları, kişileri, hayatı.
Ben
Sen hayatı kazanarak öğrendin. Kaybetsen de.
benim babam diyor aldan diyor aldatma insanlar diyor.
Aynen.
Yeter ki aldan diyor ya aldat. Ama aldatma insanları kesinlikle. Öyle diyor babam.
Altın insan aldanır. Düşmez kalkmaz bir Allah.
Aynen öyle abi.
Çok inek geldin aralarda buralarda.
Aynen bizim köy dağ köyü, Binecek köyü.
Evet.
Ee, tam yaylımın olduğu, meranın olduğu yer.
Meralar yukarıda mı?
Mera yukarıda. Mer- mesela erimemiş karlar çok geçen hafta daha çoktu.
Evet.
Ee, yukarı, yukarıya doğru gidiyor meramız. Yaylamız var. Ucu bucağı gözükmeyen yayla.
Maşallah. Meşe çok. Çam var mı çam ormanı?
Çam çam var. Ee, Gürgen daha çok.
Gürgen mi çok?
Evet. 3-4 insan bir kucaklayamıyor yani.
O kadar kalın.
Daha evet. Grader gelmeden önce motorlarla iniyorduk aşağıya öyle işe gidiyordu. Graderler geldi ondan sonra arabalarla devam etmeye başladı. Arabalar aşağıya düzlüğe bırakıyorduk geri.
Bırakıyordunuz.
Buraya çıkmıyordu, çıkamıyordu. Şu sağdaki evde bizim alt, altında ahır yaptım.
Şurası mı kardeş?
Aynen altına ahır yaptıydım.
Nerede indireceğiz biz?
Şu e, abi dümdüz gelelim, sola verelim, arkayı geri verelim.
Dümdüz gittik. Gittik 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 gittik.
Orada.
İnin hadi bana bir tarif edin güzelce. Güzelce yanaşalım. Gel abi diyor kimse gelmiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm dayı.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Çok şükür iyiceyiz.
Dur oğlum ver. Tamam.
Ya oğlum var, ondan uğraşıyor.
Ya uğraşacaksın tabii ya. Herkesin bir oğlu var uğraşıyor. Ana ne ördün?
Eyüp neydi? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ana. Geçiyorduk uğradık. Tut amca.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Ay, aha, atlar mı?
Atla.
Yok yok kaçar kaçar.
İnsin insin.
Şey e, kaçar. Aşağısı.
Ahır nere?
Burası.
Tamam inersen.
Aşağı kaçar ama. Orada.
Kaçmaz değil mi sen? Aç.
E,
Kaçmaz oğlum kaçmaz.
Sen kaç baba.
kapıyı aç baba.
Yok yok gördüm oraya gidiyor musun?
Aşağı düşerse abi uçurum orası.
Tamam sen ver zinciri bana.
Kaçmaz oğlum.
Dur, Sen kapağın altından çekil. Sen kapağın altından çekil.
Çekildi.
Tamam mı? Tamam mı? Kaçar mı diyor.
Kaçmaz ya.
Kaçmaz diyorsan.
Kaçmaz.
Aldım baba.
Sen orada. Mami sen yukarıda dur. Ana sen orada dur. Kaç altından. O kendine.
Baba kapıyı aç.
Hadi. Yavaş. Kaçmaz kaçmaz. Malın kokusuna gider o. Hadi. Sen nereye duruyorsun oğlum?
Geliyor anne geliyor.
Hadi. Tamam ya varma.
Önüne varsan sen. Korkma korkma bir yere gitme.
Baba bırak gelsin bırak.
Hadi.
Bunun adı Elik.
Yok.
Düşme aşağıya.
Ha. Zincir aldın mıydı?
Aldık aldık. Allah razı olsun.
Onu bu yana al oğlum.
Uçma.
Güzel.
Uçma. Gel oğlum. Uçma.
Bunu buraya bağlı.
Aç oğlum aç.
Elin yerine geç.
Elik. Geç.
Ha, elin yerine geç.
Bunu bağlamayın. Bunu bir bağla.
Oha, dur elleme daha elleme, o elleme. O eli Esma kalkıyor işte.
O zaman
Ha buraya bağlıyor, ha buraya. Ha.
Geç.
burası.
Oha.
Bağla.
Bağla oha.
Tamam baba. Baba tamam.
Helal olsun. Bilmem oluyor.
Bağladım.
Oha.
Baba vurma.
Ne vuruyor ya?
Dur dur dur.
Dur. Bu kadar ne bağlıyor?
He baba.
Zinciri yere at dedim koşarken bak hele.
Yok yok.
Koş.
Tamam bir bakalım baba.
Yok yok. Ya ya. Ya niye bakıyorsun?
Buldum.
Buldu mu?
Buldum abi zinciri oradayım.
Tamam.
Az kalsın kaçıyordu.
Başka türlü olmaz.
O makineyi al bakalım oğlum.
Buldun mu onu?
Buldu buldu.
Bağla hadi. Onun resmini çek.
Bağlıyım.
Şeyini açacağım da o kalsın.
Çok daha uzun.
Hadi Murat'ım.
Gel.
Yani sana alışkındır. Sen oraya, oraya ona varsana.
Yok alışkın değil bize de alışkın değil.
Oğlum bunlar öyle.
Dur kızım dur kızım dur kızım dur kızım.
Baş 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 ne Ha.
Şşş, dur kızım. Tamam tamam.
Neden adı?
Önüne geç oğlum.
Oha.
Ha.
Tamam. Heh, şimdi bağlıyorum.
Yok yok.
Oğlum
Olmuş bu ya.
Şimdi bağladı.
Tamam.
Şimdi nereye baba?
Aha buraya bağla oğlum.
Gel gel.
Aha aha, aha bu başa bağla. Ya buraya bağlayacağım.
Ha oraya bağlı.
Aha buraya bağla. Aha buraya geçin. Geçin önce.
Süt mak.
Heh. Tamam.
Tamam dur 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 dur.
Dur kızım dur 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 dur. dur.
Ben ters yaptım. Bunu çözeyim hemen. Kaç kaçma.
Nasıl ters ya?
Tamam ters taktı. Sen çöz Murat.
Burayı çöz.
Aha. Onun ucunu ver.
Tamam.
Heh, bağla şunu.
Üç sene önce bir tane malımız yoktu.
Öyle bu hayat.
He, ben elim mallarını gidiyordum, bana ne dediler biliyor musun?
Evet.
Ya niye elin mallarını gidiyorsun? Bugün elin malını gidelim ama dedim. Yarın bizim de malımız oldu.
Aynen öyle.
Buradan komşunun birisi bir tane düve aldı. O danadan az işçiydi.
Bağladım oğlum.
Bir dananın başını mı bekliyorsun dedi.
Şimdi makine yanında şey
Bir tane düğme vardı ya hani.
He.
Evet.
sağım makinesine koy koy hadi.
Tamam.
Sağ makinesi çek hemen kırar onu.
Sen çek, sağım
Benim
Oradan çeksin onu.
makinesine.
Tamam abi.
Ondan sonra şimdi onun üç tane malı var. Allah'ın birliğine çok şükür.
Biraz önce ben de öyle dedim. Kimin ne zaman ne olacağını kimse bilemez. Bugün bir malı olanın bin malı olur, bin malı olanın bir malı olamaz.
Abi çok yokluktan geldik. Mesela şu arkanda gördüğünü indirdim.
Evet.
Bozuldu. Ee, su yeri yapmak için.
Şey yok.
Burası odunluktu aslında. Bizim kömür odunluktu. Ben hayvana bir tane kazık çaktım. Şu kapının hemen önünde duruyordu. Yağmur yağıyordu, yağmur falan yağdı. Bir ay kaldı. Ondan sonra aldık komşunun ahırını.
Ahırda güzel canım güzel olmuş. Evin altı ahır olmuş.
Ne yapalım? Başka imkanımız yok.
Duvarı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Bereketli olsun.
Amin.
Kardeş hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın iyisin inşallah?
Teşekkür ederim.
Evet.
Aha buraya bir demir yapsak. Kaynatsak.
Orada demir vardı anne. O.
Yok ya bunun ucu yok.
Ya.
Aha buraya şeyse.
O inek ona şey yedirmez orada, yiyecek yedirmez.
Ee,
Bu düğeler mi bu arsamadı?
O inek burada
Evet o ithal e, ben aldım onu 4-5 aylıkken aldıydım ben bunu.
yürümez de.
Tosun benim daha şey e, öğürsemedi hiç.
Bunu burada bu yiyecek yedirmez.
Yürümez de nasıl bağlayacağım?
Bir veterinerden bir kızgınlık ilacı al.
Şuraya bağlasak oradan
O yoksa
Aldık aldık.
Kızgınlık vurdu.
sün, sünger taktır. Sünger.
20 gün 20 gün beklesin dedi.
Danasını almaya bağlayacak
Hangi, danası hangisi onun?
Vurdu.
Daha
Daha yeni oldu.
Bu buzağı hangisinin buzağısı?
Ama yiyeceğim değil.
Şu buzağı.
Bunu al, satın aldım.
Şey bir tane siyah mal
Satın mı aldın?
Oraya bağlama yeri var mı?
vardı.
Evet.
Hani kötü bir tane aldı aldıydım ya
O, o az gelir,
Yok onun değil o.
onun buzağısıyla değişti.
onun olmaz.
He. Yıldızıyla değişti bunu.
O olmaz.
Damızlık vasfı taşımıyordu. Ben kötü bir buzağı verdiler inek hatırlıyor musun?
Alımlıyla yer değiştiriyor.
He he.
Küçücük bir hayvandı. O da buzağı doğurdu.
Onunla yer değiştiriyor. Ama o olur.
Damızlık vasfı taşımıyor. Hayvan 2 yaşında sanki 7 aylık 8 aylık gibi duran bir
O bir, bir şey açmıyor ha. Ha.
Hmm.
hayvandı.
Ahır sıcak.
Ona görpe mörpe olması lazım. Ona
Sıcak mı diyor?
Sıcak.
Sıcak.
Havasız. Camı açın. Burada ceyran yapacak bir şey yok. Bu camı örtmeyin.
Ben ben Akif abigilin ahıra gittim. Baba her tarafı açık.
Açık.
Ben diyorum hayvanlar üşümez mi abi dedim. Hüseyin abi vardı orada. Hüseyin...
Bu düve dışarıda yatıp kalkıyor. Bu havada işte.
Doğrudur.
Bu hava, bu camı örtmeyin.
15 kere demişim de en az en az.
Evet. O camı örtmeyin yani.
Bu kapı kapalı. Senin o camın açık kalsın. Ne olacak senin?
Evet.
Şimdi bu duvarların
Çünkü yukarıda havalandırma yok. Bu malın e, kokusu, asidi bir yere gidemez.
Hep malın içine.
Hep malın içine, ciğerine dolar.
Hani
He.
şu duvarların arasına mı bağlayacağız?
Olur bakarız onu. Onlarla.
Ama bu yiyecek götürmez ki.
Bu da e, abi ben tohum attırdım.
Yedirmez yedirmez orada.
Bunun annesi bu e, e, F1 melezi kıvırcık doğdu. Mesela anasıyla alakası yok. Anası kırma. Dönderdim ya.
Bu şimdi
Döndürüyor tohumda.
Dönmüş.
zinciri, zinciri kopartmaz lan buraya bağlasak ne olur?
Hı hı.
Yok orada olmaz.
Danayla yer değiştirin. O bekle orada o yedirmez.
Tanıyor bak.
O danayı karşıya alın, bunu buraya alın.
Oğlum bunu, bunu dananın olduğu yere bağla.
O ufak gelir ona.
Ben
Tamam.
O inek buna yedirmez.
bunu danayı
Yedirmez.
Yedirmez.
çözeyim.
Danayı o karşıya, kovanın oraya bağla.
Çöz, çöz o danayı aha buraya getir.
Orada yesin.
Tamam danayı çözeyim hemen.
Getir aha buraya bağlıyor onu.
Dur.
Onu oraya bağla.
O danayı buraya bağlıyor. Danayı olmaz olmaz.
Hayır bunu bunun adını da koyalım.
Buzağı güzelmiş ama.
Bunun adını koyun ben.
Güzel ha. Daha iki ay oldu olmaz işte ya.
Taş.
Anasıyla alakası yok. Anası kırma.
Sen çözemiyorsun ki oğlum. Ne ettin ki? Ha. Çek.
Çekilmiyor ki. Çekiliyor mu?
Sen bırak kaç oğlum sen olsun.
Ben onu ben bağladım ondan.
Anne.
Şunu çek.
Buraya da danalar bekle yaptıracağım zaten.
Bırak bırak sen.
Öyle olmuyor.
Burası tahtaydı.
Gel oğlum.
Şimdi bana bak.
Ha.
Süt makinesini kullanmıyoruz değil mi?
Şu an
Arkaya bir betni yapın bunları buraya alın.
Hı hı.
Yok o yanını bekle yapamam.
O yani betni yaparsan orayı hesaplıyor.
Uyan tavanını belki de hep iptal edeceğiz. Dümdüz yapacağız.
He.
Gel.
Ya geçici olarak bu mal burada olmaz. Yani bir ufak betni olursa onlar doymaz. Malı öldürürsün açlıktan.
Aynen.
Yok o- bunlar yeter bana.
Şey.
O yeter şimdi değil mi oraya? Var onu oraya yok.
Bağlayalım. Dur dur dur.
Tamam sen burada yiyeceksin. Sen içeri dur.
Dur.
Heh.
Hemen götüreyim.
Onu dananın halkasına bağlı.
Anne.
Dur korkma korkma korkma.
Korkmuyorum da.
Korkma oğlum korkma. Onda ne var ki?
Bu ilk defa yabancı mal ya.
O asılı asılı.
Onu çıkar alır.
Alsın bir yere gitmez.
Elini sıkıştırmaya yeter.
Az, az sür ileri.
Hiç.
O kazık çıkıyor herhalde oğlum.
Çeker çıkıyor ondan çıkıyor.
Ona iyice bir balyozla vurmak lazım. Ya da beton dökeceğiz dibine.
Oğlum onu ne edecek biliyor musun? Onu şu direğe bağlayacak. Uzunca. Oradan buraya gelecek, buraya gelecek.
Burada yemez bu inekler yedimez.
Bunlar ne?
İnekten korkar. O iki güne alışır ya. Yer orada sökmez onu.
Elleme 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 hadi gidelim hadi gidelim hadi.
Baba herhalde.
İki gün kaşı ala tamam.
Baba herhalde.
Baba.
Aha.
Hadi oğlum.
Bizim yol uzun.
Arabayı al geri gel. Bırak oğlum hadi.
Yok yok geçer oradan. Sorun olmaz.
Abi çay içeceğiz şimdi.
Kardeş.
Bir bardak çay içmeden gitmeyelim.
Biz ben bir bardak çay verin. Ben hemen gideyim ayaküstü.
Hemen ben çay getireyim.
He, ayaküstü içeyim ben.
Yok yok ayaküstü yok.
Dayı be- sen yok.
Vallahi su yudurduk bekliyor.
Karnımızı doyurduk biz.
Vallahi yedik.
Yedik.
Lokantaya uğradı.
Acı olsak yerek bizim yol uzun.
Nerede çay, çay demledim.
Hemen çay getir çay getireyim ben.
Sen bir bardak çay ver yeter.
Ya öyle olur mu ya? Ta Çan
Dayı sen de bizi anla. Sen de bizi anla.
ta Çankırı'dan gelip de böyle olmaz ya.
Bir de geri gideceğiz ya o sıkıntı.
Ee, olsun hayır.
Şimdi hava kararır, yorgunluk çöker.
Allah çok çok sağ olun. Allah razı olsun.
Şoförün de adı yok. Gelirken uyumaya başladı.
Allah razı olsun Allah.
Baldızım alıyor mu? He? Baldızım alıyor mu?
Alır alır.
Baldız çok bende.
Var var. Kaç tane?
İyi hadi sen de verdik buradan.
Daha çok Bineceğin tepesinde, Kurtdere'de.
He. Burada odun da çok.
Odun çok canım baksana.
Yaylım da bol. Seni buraya transfer ederiz.
İçeri gideydin, iki bardak çay içinde çıkaydın.
Anne balkonda içelim gidelim biz.
Vallahi ya.
Vallahi.
O çocuk da geldi hiç şey etmedi.
O zaman bırak bundan geçsin. Gidecek, işe gidecek ya.
Geçsin gidecek o. Bu işe gidecek.
Oldu arkadaşlar görüşürüz.
Ama pencerede bura var ya da orada içeri.
Allah'a emanet olun.